Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. 5 yıllık Korece serüvenimden sonra Korece öğretmeye karar verdim. Şu ana kadar birçok Koreli arkadaşım oldu ve Koreceyi daha çok geliştirdim. 5 yıl öncesinde Korece ile ilgili pek video olmadığı için ben zorlanmıştım. Siz Kore severlerin de aynı zorluğu yaşamaması için elimden geldiğince öğretmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalımda bazı dizi kesitlerini Korece'ye çevirdim. Alfabeyi öğrendikten sonra videolara girerek Türkçe'ye karşılık gelen kelimelerin Korece nasıl yazıldığını görebilirsiniz. Daha sonra Korece müzik ve film kesitlerinden de çevirilerim olacak. Eğer çalışmamızın devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz ilk dersimize başlayalım. Bu dersimizde alfabeyi öğreteceğim. Alfabemizin adı 한글. Alfabede 10 ünlü, 14 ünsüz, 11 yarı ünlü ve 5 çift ünsüz bulunmakta. İlk olarak ünlülerle başlayacağız. Alfabemizde ilk olan A ile başlayalım. Korece'deki A yazımı görseldeki gibidir. İ'nin yazımı Türkçedeki büyük I gibidir. Çubuk şeklindedir. O'nun yazımı Korece'de az önce gösterdiğimiz A'nın tersi şeklindedir. Yo da az önce Korece'deki gösterdiğimiz O'nun ortasındaki çiziği ek olarak tekrar bir çizik atılması şeklindedir. Arkadaşlar, Korece'de iki tane O var. İkincisinde ağzımızı yuvarlak yaparak telaffuz ediyoruz. O şeklinde. İkinci Yo'yu da aynı şekilde telaffuz ediyoruz. Yo şeklinde. Daha sonra U geliyor. U'nun yazımı T şeklinde. U'nun yazımı ise P işaretine benzemekte. I'nın yazımı ise görseldeki gibidir. Yatay çubuk şeklinde. Şimdi sıra ünsüzlere geçti. Ünsüzlerden ilk olarak görseldeki harfle başlayalım. Bu görseldeki harfi eğer kelimenin başında kullandığımızda K olarak, harfi ortada kullandığımızda ise G olarak telaffuz ediyoruz. Örnek verecek olursak kamsamnida, başta K geldiği için K olarak, mokta ortada kullandığımız için G olarak telaffuz ediyoruz. N'nin yazımı ise Türkçedeki L'ye benzemekte.
Bu harfin telaffuzu da harfin başa geldiğinde ve sonuna geldiğinde fark etmekte. Kelimenin başında T, harfin ortasında D olarak telaffuz edilir. Yani mesela örnekteki verecek olursak 도와주세요 başta T, 받아주세요 ortaya geldiği zaman D olarak telaffuz edilmektedir. Yine aynı şekilde ikili telaffuzu olan bir başka harfe geçelim. R, L. Harf başa geldiğinde R, ortaya geldiğinde ise L diye telaffuz ediyoruz. Örnek verecek olursak 모르겠습니다 da R olarak başa geldiği için molla'daki okunuşu da R olarak okunuyor. Çünkü harf ortaya geldiği için. M'yi görseldeki gibi kare şeklinde yazıyoruz. Görseldeki harf yine başa geldiğinde P olarak, ortaya geldiğinde B olarak okunur. Örnek verecek olursak 보겠습니다 ve 고맙습니다 şeklinde örneğimizi verebiliriz. S'nin yazılımı ters V şeklindedir arkadaşlar. Görseldeki harf NG olarak telaffuz edilir. İleride de söyleyeceğim ama şimdiden bilgi vereyim. Ünlü harflerin başına bu harf getiriliyor. Telaffuzuna örnek verecek olursak 안녕. J'nin yazılımı görseldeki gibidir arkadaşlar. C'nin yazılımı az önce gösterdiğimiz C'nin üzerine çubuk çizilmesiyle olur. K'nin yazılımı da görselde gördüğümüz gibi ters F şeklindedir arkadaşlar. T'nin yazılımı E şeklindedir. P ise Roma rakamında 2'yi andırmaktadır. Ünsüzlerin son harfi H'nin yazılımı da görseldeki gibidir.
Şimdi ise yarı ünlülere geçiyoruz arkadaşlar. İlk olarak görselde gördüğümüz harfi E olarak telaffuz ediyoruz. Bizdeki H'ye benzetebiliriz. E harfine bir çizik daha dahil ederek oluşturduğumuz bu harfin telaffuzuysa Y olarak karşımıza çıkıyor. Korece'de telaffuzu E ve Y olan iki harf var arkadaşlar. Bir diğeri de görselde gördüğümüz şekilde. Telaffuz noktasında herhangi bir fark olmamasına rağmen yazıldığında farklı kelimelere vücut veriyor. Diğer E'nin yazılımı ise görselde gördüğümüz şekildedir. Y'nin yazılımı ise yine görselde gördüğümüz şekilde karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Bir diğer yarı ünlümüz V harfidir ve bu şekilde yazılır. Görselde gördüğümüz harfin telaffuzu ise V şeklindedir. Görseldeki harfin yazılımı ise V şeklinde olup telaffuz noktasında örnek vererek anlatacağım. Mesela fesa derken telaffuz bu şekildedir. Hesa. İleride kelimeleri öğrendikçe daha net anlayabileceksiniz. Görselde gördüğümüz yarı ünlü ise vo şeklinde telaffuz edilir. Bir diğer yarı ünlümüz ise V şeklindedir ve görselde görüldüğü şekilde yazılır arkadaşlar. Bir diğer yarı ünlümüz ise V'dir ve bu şekilde yazılır. Son yarı ünlümüzün telaffuzunu da örnek üzerinden vereceğim. Choi, choi, ı şeklindedir. Son olarak çift ünsüzlerimize geçiyorum. Burada göstereceğim üzerine harflerden iki tane yazılıyor. Telaffuz açısından harflerin altına yazdığım örnekleri seslendireceğim. Örnekleri daha iyi anlayabilmeniz açısından iki defa seslendirme yapacağım arkadaşlar. İlk olarak çift K'da örneğim kakkım. Kakkım olarak karşımıza çıkıyor. Çift T'de vereceğim örnek ise darava. Darava. Çift P'de ise pappa. Pappa.
Çift S'de ise pissa, pissa şeklinde oluyor. Çift J'de ise iki örnek vereceğim arkadaşlar. İlk olarak çinça, çinça, çinça ya da cacangmyeon, cacangmyeon şeklinde karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Son olarak not eklemek gerekirse S ve E'yi, İ'yi yan yana geldiğinde şi olarak okunur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. 잘했어요, 여러분.